Yunus Emre Enstitüsü 40'a yakın ülkede eğitim ve öğretim çalışmalarının yanı sıra kültürel ve sanatsal faaliyetler yürütüyor. Enstitünün yeni projesi ise Sahnedeki Türkiye adıyla Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den başladı. Sahnedeki Türkiye projesiyle Türkiye'nin geleneksel ve modern sahne sanatları uluslararası kamuoyuna tanıtılacak.
Sahneyle ilgili, sahne sanatları ile ilgili bu konser olabilir, tiyatro olabilir, sinema olabilir, faaliyetleri biz bundan sonra bu etiket altında yapmayı planlıyoruz ve yurt dışındaki sanatseverlerle Türkiye'nin sanatını buluşturmayı hedefliyoruz.
Proje Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Hüsnü Şenlendirici ve Burhan Öçal konseriyle başladı. Sanatçılar da Azerbaycan'da konser verecek olmanın mutluluğunu yaşıyordu.
İlk kez Bakü'ye geliyorum ama böyle bir güzel heyecan çok ender yaşamışımdır.
Azerbaycan'da olmak güzel, Bakü'de olmak güzel. Burada insanlarla bir araya gelmek, özellikle böyle kültürel bir etkinlikte Türkiye'nin sahnesi ve müzikleriyle keyifli olacak inşallah. Kalabalık da olacak bugün. Hep birlikte eğleneceğiz.
Azerbaycanlılar da konseri oldukça beğendi.
Çox iyi. Zövq aldıq, dincəldik.
Çox bəyəndik, çox sevdik. Çox xoş oldu bizə.
Tek kelimeyle şahane.
Çok muhteşemdi. Hakikaten çok zevk aldık, zevkle dinledik. Yani çok dileriz ki tek səfərlə bitməsin bu konserlər və ardıcıl olsun.